Walking Dead dizisinde son anda değiştirilen üç tuhaf olayı yeniden anlatalım. bir. Shane'in zombisi konuşacaktı. Shane karakteri dizinin takipçileri tarafından iyi bilinir ve zombiye dönüşmesi bir dönüm noktasıdır. Ama orijinal bir senaryo fikri olarak Shane'in zombisinin konuşması planlanmıştı. Shane'i canlandıran oyuncunun bu fikri önerdiği zombinin Rick diye çığlık atarak konuşacağı belirtilmiş. Fakat dizi sorumluları bu fikri reddetmiş. İkincisi ise Carol'ın hapishanede ölümü. Çizgi romanlarda Carol karakteri hapishane bölümlerinde ölüyordu. Dizinin üçüncü ve dördüncü sezonları arasında bu olayın ekrana yansıtılması planlanmıştı. Ama Carol'ı canlandıran oyuncu yapımcıları bu fikirden vazgeçirmeyi başarmış. üç. Tetikçi Zombi. Dizinin sonlarına doğru zombilerin silah kullanılabileceği bir sahne planlanmıştı. Bu senaryoda bir zombi yerde bulduğu silahı eline alıyor ve farkında olmadan tetiği çekerek dizinin önemli karakterlerinden birini vuruyordu. Ama bu sahne çok tuhaf ve abartılı bulunarak kesilmiş. Bu üç olay dizinin yapım aşamasında ele alınmış ama sonradan değiştirilmiş ilginç fikirler arasında yer alıyor. Her biri dizinin mevcut hikaye akışını önemli ölçüde değiştirebilirdi. Sizler de daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın.